Serbest dolaşım ilkesinin avantajlarına inanıyor musunuz?
Evet, inanıyorum.
Neden?
Eee, çünkü hep beraber aynı ortamda eee, dolaşıp birbiriyle eee, birbirleriyle vakit geçirebiliyorlar. Ve bu güzel bir şey aslında. Yani aynı ortamda istediği şehre, istediği ülkeye gidip gelebiliyorlar. Yani bence eee, gerekli bir şey bu. Her yerde olması lazım.
Avrupa Birliği'nin kuruluş amacı olan barışı güçlendirmeye yönelik çabalarını nasıl değerlendiriyorsun?
Barış dediğimiz şey onların içinde aslında bir kapitalizmin unsurudur. Kapitalizmin her türlüsü kötüdür zaten. Sömürge demektir. Ee, o yüzden çok doğru bulmuyorum.
Anladım. Teşekkür ederim. Avrupa Birliği'nin ekonomik entegrasyon çabaları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Türkiye ile ilgili mi genel olarak mı?
Genel olarak kendi üye devletleri arasında.
Aa, şöyle baktığın zaman e, bir bütün olarak hareket etmeleri doğru. Diğer alttan gelen ülkelerin ekonomik yapısının kötü olması Avrupa Birliği'ne zarar verecektir. Onun en mantıklı yolu onları da kendi seviyesine çıkartıp daha iyi şartlar altında, daha iyi iş imkanları altında iyi bir şekilde desteklemekti. Mantıklı bence.
Anladım. Ortak pazarın oluşturulması sizce Avrupa'da nasıl bir etki yaratıyor?
Ortak pazarın oluşması Avrupa'da nasıl bir etki yaratır? Dış pazardan, yani ikinci ve üçüncü sınıf ülkelerin o pazara e, girişleri biraz daha zor olur. Ne olur? Pazarın içerisinde var olan e, artistlerin diyeyim ben onu, e, daha fazla para kazanması, daha güçlü hale gelmesi. Bu sefer ne olacak? Dünyanın bir kısmı gelişip ticari yönden, maddi yönden gelişirken diğer kısmı onlara bakıp biz nasıl bir hale geldik diye düşünürler diye düşünüyorum.
Anladım. Teşekkürler.
Rica
Avrupa Birliği'nin ekonomik entegrasyon çabaları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Baştan beri olumsuz düşündüm. Avrupa Birliği'ne girmek bizim hiçbir zaman menfaatimiz olmaz. Türkiye tarım ülkesi, sanayi ülkesi, gelişme müsait bir ülke. Avrupa Birliği bizim gelişmemizi durdurur. Bizi sömürür, verir gibi yapar, vermez.
Ortak pazarın oluşturulması sizce Avrupa'da nasıl bir etki yaratır?
Şimdi Birinci Dünya Savaşı oldu. Ondan sonra İkinci Dünya Savaşı oldu. İkinci Dünya Savaşı'nın temelinde Yahudi sermayesinin Avrupa'yı sömürmesiydi. Hitler kan emen Yahudilerin kan kusturdu. Üçüncü Dünya Savaşı da yine Avrupa'dan çıkacak. Benim kanaatim bu. Kendi ekonomilerinde birbirlerini yiyecekler. Hiçbir zaman Hristiyan-Müslüman çatışması olmadı. Avrupa kendi kendini savaştı. Milyonlarca insanını kendi kendilerini öldürdüler. Şu an birlikleri yapmacık, sallantıda ama bugün ama yarın Üçüncü Dünya Savaşı'nın çıkış yeri Kendi ekonomik sıkıntılarından olacak. Onun için Avrupa Birliği'ne hiç bulaşmak akıl kârı değil. Girmeyen ülkeler kazanır. Girenlerin hepsi mahvolacak.
Avrupa Birliği bin dokuz yüz elli birde kömür ve çelik topluluğu ile başlayan bir süreçle ortaya çıkmıştır. Temel hedefi savaş sonrası dönemde ekonomik işbirliği ile barışı güçlendirmektir. Avrupa Birliği zaman içinde ekonomik entegrasyon, ortak pazarın oluşturulması ve serbest dolaşım gibi unsurlarla derinleşmiş, bugün Avrupa'daki birçok ülkeyi kapsayan bir birlik haline gelmiştir. Bu birliktelik üye ülkeler arasında ortak çıkarları teşvik etme ve güçlü bir politik ve ekonomik platform oluşturma amacını taşımaktadır. Avrupa Birliği'nin ekonomik entegrasyon çabaları üye ülkeler arasında ekonomik işbirliği sağlamak ve bir iç pazarı oluşturmak amacıyla yoğunlaşmaktadır. Bu çabalar Avrupa Birliği'nin ekonomik açıdan entegre olmuş bir birlik olarak işlev görmesini ve üye ülkelerin birbiriyle daha güçlü bir ekonomik ilişki içinde olmalarını sağlamayı amaçlar. Avrupa Birliği'nin kuruluş amacı olan barışı <laughs> değerlendiriyorsunuz?
Hangi barışı sağlamış?
Biz nasıl bu hale geldik?
Rica ederiz.